Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Fransa Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı tebrik mesajında iki ülke ilişkilerinin ilerletilmesi arzusunu ortaya koydu. Fransa Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Anne Caire Legendre, bakanlığın haftalık basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Türkiye'deki Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turunun sonucu ile Türkiye ve Fransa ikili ilişkilerinin geleceğine ilişkin değerlendirmesini sorulması üzerine Legendre, Emmanuel Macron'un Türkiye'deki seçim hakkında açıklama yaptığını ve Recep Tayyip Erdoğan'la telefonda görüştüğünü anımsattı. Legendre, Macron'un Fransa ve Türkiye'nin Avrupa'ya barışın geri gelmesi, Avrupa Atlantik İttifakı'nın geleceği ve Akdeniz'deki zorluklar gibi birlikte üstesinden geleceği derin meselelerin olduğunu belirttiğini hatırlattı. Anne Caire Legendre, Macron'un Erdoğan'ı yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesinden dolayı tebrik ettiğini ve Fransa-Türkiye ilişkilerini ilerletmek istediğini vurguladığını aktardı. Legendre, Erdoğan ve Macron'un yakın zamanda görüşmek konusunda mutabık kaldıklarını dile getirdi.